İstanbul'da işe bisikletle gitmek hayal mi?
Buket Güler asla hayal değil. Koronavirüs salgını süreci hayatımızda birçok şeyi değiştirdi ama salgından sonra da hayatımızda Türkiye'de ciddi değişimler olacak. Çünkü ciddi projeler üstünde çalışılıyor. Bunlardan bir tanesi de ulaşım araçları olacak. Salgından sonra da artık ulaşımlarımızı bisikletle sağlayabileceğiz ve bunun çalışmalarına da şimdiden başlandı. Kameraman arkadaşım Ahmet Akpolat da sizlere göstersin. Bizler şu an Bostancı sahildeyiz. Burada belediye ekipleri bisiklet yollarını daha da sağlamlaştırıyor. Yani sağlamlaştırmaktan kastım, gördüğünüz gibi rengi değişiyor. E, gerekli çalışmalar yapılıyor. Şimdi yanımda Bisikletliler Derneği Başkanı Murat Suyabatmaz var. E, bu konuyu onunla beraber değerlendireceğiz. Evet Murat Bey, bisiklet zaten e, hayatımızda aslında çok önemli bir yerde. Hem spor hem ulaşım için. Bundan sonra da artık ulaşımımız özellikle virüs süresinden sonra e, bisikletle olacak. Buna dair bir proje var. Sizin düşünceleriniz neler?
Evet, tüm dünyada bu konuda ciddi çalışmalar var. Ee, bunun başında e, insanların pandemi sonrası daha çok e, spor yapıp bağışıklık sistemlerini güçlendirmesi isteniyor. Bunun için de bisiklet önemli bir araç. Çünkü yakın çevrenizde bakkala, markete, okula, e, ulaşım ihtiyaçlarınızı kısa mesafede sağlarken bisikleti öncelikli olarak kullanma konusunda e, tüm dünyada önemli teşvikler ve çalışmalar var. Caddelerin bir şeridi bisiklet yoluna dönüştürülüyor gelişmiş birçok ülkede. E, bisikletiyle işe gidip gelene üstte yirmi beş euro sent veriliyor her kilometre için. E, hatta geçen hafta Fransa'da da e, bisikletiyle ulaşım sağlamak isteyenlerin bisiklet tamirhanelerine gidip bisikletlerinin onarımlarını yaptırmak için her Fransız vatandaşına elli euroluk bir teşvik veriliyor. E, böylece bisiklet kullanımının önü açılıyor.
Hı hı.
E, bir, birkaç ülkede de
Bizde nasıl olacak peki? Yani insanlar artık gerçekten işlerine, e, dışarıya arkadaşlarıyla buluşmaya çıktıklarında, markete gittiklerinde artık gerçekten bunu bizler de hayatımıza sokabilecek miyiz?
nasıl yayaya saygıyı öğrendiysek tüm dünyadaki standart kural olan bisikletliye saygıyı da öğrenmemiz gerekiyor ki o zaman çok daha kolay yapacağız bunu.
Hı hı.
Diğer taraftan belediyeler bisiklet yollarını iyileştiriyor, standart hale getiriyor. Dünya standartlarındaki renklere, standartlara, zeminlerini düzeltiyor.
Mesela mavi maviye boyandığını söyledim. Normalde kırmızıydı yıllardır. Biz buna alıştık. Neden mavi peki?
E, tüm dünya e, kırmızıyı ve yeşili bırakıp maviye dönüyor. Çünkü renk körleri kırmızıyı gri görüyor. Bisiklet yoluna girdiğini fark etmiyor yayalar veya sürücüler.
Hı hı.
E, yeşili de gri gördüğü için sadece maviyi mavi görebiliyor. Bu yüzden de mavi tercih edildi birçok e, gelişmiş ülkede. Türkiye'deki standartlar da iki bin on beşte mavi renk olarak belirlenmişti. Şimdi e, tüm bu yollar bu maviye döndürülerek e, standartlara getiriliyor.
Peki bu salgın sürecinden sonra yani bireysel olarak bisikletlerimizi kullanmamızın e, herhangi bir etkisi olacak mı? Yani bizleri daha mı güvenli hale getirecek aslında?
Daha sağlıklı olacak.
Çünkü araçlara yüzlerce kişi binebiliyor. Mesela taksi olsun, minibüsü olsun, otobüsü olsun.
Evet.
Ama bu bisikletler şahsi bizim bisikletimiz.
Sosyal mesafeyi ayarlamış ve kendi bisikletinize bindiğiniz için e, üzerinizdeki virüs mikrobu varsa da bisiklet üzerinde kalıyor. Ve bisikletinize bulaşıyor. Başkası dokunmuyor. Kendiniz sürüyorsunuz. O yüzden sosyal mesafeyi ayarlama konusunda da sıkıntı yok bisiklette, çünkü ferdi olarak hareket ediyorsunuz. O yüzden bisikleti tüm dünya teşvik ediyor. Dünya Sağlık Örgütü bu konuda açıklamalar yaptı. E, pandemi sonrasında ulaşımınızı bisikletle yapmaya çalışın, bolca spor yapın dediler.
Çünkü bu süreçte evde kal çağrılarına herkes herkes elinden geldiğince uyuyor.
Bir yere kadar. Bir yere kadar.
Ama bu süreçte tabii insanlar yemelerine dikkat edemiyor, kilo alıyor. Belki bu süreçten sonra ulaşımları bisikletle sağlamakta büyük bir fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Ve insana, insanlara yasaklamalar sonrası alışverişiniz için mahallenizde alışveriş yapın deniliyor. Bunu da en kolay, en rahat bisikletle yapabilirsiniz. Böylece spor da yapmış olursunuz. Yakın çevrenize ulaşmanın en ideal yolu bisiklet. Bunu Dünya Sağlık Örgütü de diyor, Birleşmiş Milletler de söylüyor. Birçok gelişmiş ülkenin yöneticisi de söylüyor.
Hı hı.
Hatta geçen hafta yine Boris Johnson açıklama yaptı. Bisiklet kullanımının teşvik edilmesi için destek verdi.
Hı hı.
Bisiklete bindi. Hani bunlar rol model oluyor bize. Şu anda e, Hollanda'nın başlattığı Bisiklet Elçileri projesinde de yüz kadar kentte bisikletli yaşam için ciddi çalışmalar, girişimlerde bulunuyor arkadaşlarımız.
Murat Bey, yayınımızı sonlandırmadan önce e, madem virüsten sonra hayatımıza bisikleti tam anlamıyla sokacağız, şöyle bir bisiklet sürelim sizinle.
İstanbul'un.
Yani bundan sonra hayatımız nasıl olacak onu da ekranda izleyicilerimize gösterelim.
Hay hay. Hay hay.
Ee, az önce boyandı bu yol maviye. Ee, sizlere de göstermiştik fakat hemen de kurudu. Ee, şimdi bir saniye şöyle yüzümüzü de kameraya da yön, e, dönelim.
Hazır. Hemen kısa zamanda dönelim peki.
Bir saniye.
Bisikletlerimiz için yolları yapmak aslında çok zor değil.
Şöyle.
Ee, bunun güvenli olabilmesi için standartlara uygun olması çok önemli.
Hı hı.
Ee, trafiğin, kaldırımların geniş olduğu yerlerde kaldırım üzerinde bisiklet yolu ayrılıyor. Yaya trafiğin az olduğu yerlerde genelde bu şekilde yapılıyor.
Evet.
Böyle çok daha güvenli çünkü arabalar taciz edip e, işgal etmiyor.
Hı hı.
E, bunun dışında da bisiklet yollarının e, iki derece eğimli olması gerekiyor ki yağmurla doğal olarak yıkansın, üzerinde cam kırıkları, e, kum, çakıl birikmesin.
O zaman bundan sonra hayatımız nasıl olacak bu virüsten sonra?
Daha sağlıklı olması için bolca bisikletli olacak.
Şöyle bir gösterelim. Evet. O zaman şöyle ilk açılışı da bu yolda biz yapmış olalım.
Buyurun. Evet.
Ben de uzun süredir bisiklet kullanmıyorum ama virüsten sonra artık biz de hayatımıza tam anlamıyla e, bisikleti sokmuş olacağız.
Evet.
Sizler için de şöyle kısa bir sürüş yaptık Murat Bey'le.
Harika. <laughs>
Şöyle duralım.
Evet Buket Güler, söylediğimiz gibi virüsten sonra ciddi anlamda ulaşımda artık bisiklete geçilecek ve bununla ilgili projeler de devam ediyor. Projeler devam ediyor. Çalışmalarda gördüğünüz gibi e, Bostancı sahildeyiz dedik. Burada da çalışmalar sürüyor. Bizlerin bu noktadan aktaracakları şimdilik bu kadar. Sözü tekrar sana bırakalım.